Bitmeyen güreşin devam eden efsanesi Kırkpınar'ın 655.si başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Olimpiyatlardan sonra dünyanın en eski spor organizasyonu olan ve UNESCO'nun somut olmayan Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Kırkpınar'ın ardından saray içinden tonlarca evsel atık çıktı.
Başarılı bir şekilde gerçekleştirilen 655. Tarihi Kırkpınar'ın ardından geride kalan, geride oluşan çöp manzaralarının temizlik işleri hummalı bir çalışmayla silmeye, temizlemeye çalışıyor.
Tarihi Yarımada Sarayı içinde gerçekleştirilen Kırkpınar güreşlerinin ardından belediye temizlik işleri görevlilerinin yaptığı çalışmada tonlarca çöp toplandı. 1969 pehlivanın güreş tuttuğu Kırkpınar'ın ardından oluşan çöp yığınlarını ise temizlik işleri ekipleri hummalı bir çalışma ile temizlemeye çalışıyor. Güreşseverlerin çadırlar kurup geceleri konakladığı alanlarda ve stadyum içerisinde oluşan evsel atıkları temizleme çalışması gün boyunca sürdü.